Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain emma ba'd. Her ki ra camezi işki çak şut, u zihirsu ayb, aybi külli pak şut. Tabi Hazret döküyor yani, yavaş yavaş döküyor. Enteresan bir adam. Bosna'da mesnevi okunduğunu duydum, çok mutlu oldum. Bosna çok ciddi bir ilim dünyası Osmanlı döneminde. Sultan Fatih orayı böyle muhteşem hale getirmeye çalışmış. Önce Sancak Beyliği imiş, sonra Beylerbeyliği haline getirilmiş. Bosna Beyler Beyliği, Beylerbeyliği olmuş. Özel bir makam verilmiş ona yani. Tabii çok güzel bir dünya. Osmanlı coğrafyasında Mevlana'nın Mesnevisi her yerde hemen hemen okunmuş. Ve hemen hemen merkez noktalarda da Mevlevi haneler olmuş. Yetmiyor, bir de mesnevi haneler olmuş. Mevlevi haneler daha çok Mevlevi tarikatına bağlı insanların devam ettiği yer. Mesnevi haneler ise Mesnevi'nin okunduğu ama Mevlevi usulü zikrin yapılmadığı yerler. Genel anlamı bu. Yani orada mesnevi hanlar var. Diyelim orayı yaptıran kişi vakfediyor. Diyor ki burada mesnevi okunsun. Burası mesnevi hane oluyor. Bizim Fatih'te Mesnevi Hane Camii var. Belki de İstanbul'da, diğer taraflarda bilmediğim için çok iddialı söyleyemem. Minaresinde alem yerine, yani ay, hilal yerine Mevlevi külahı, Mevlevi külahına sikke derler. Mevlevi sikkesi, Mevlevi külahı olan tek camidir. Yani baktığınızda bu Mevlevi sikkesidir. Bu şekilde alemine şöyle baktığınızda Mevlevi sikkesi görürsünüz.
Fatih'te nerede hocam yer olarak?
Hemen Çarşamba'da İsmail Ağa Kur'an kursunun aşağısında. Hemen bizim orada.
Rum Kız Lisesi'nin önündeki yani.
Efendim?
Rum Kız Lisesi'nin önündeki değil mi?
Yani orada bir kilise, kırmızı kilise derler. Rum Lisesi'dir orası aslında.
Kartal var işte.
Rum Lisesi'nin hemen üstünde, bitişiğindeki cami-i şeriftir. Orada bu vardır.
Hasan Şahin hocam.
Evet. Hazret diyor ki, az önceki ders, daha önceki haftaki derslerden devam ile, her kira came, her malum Türkçe'de de kullanıyoruz. Ki kişi anlamında. Ra, e ismin e hali ama burada i haline mana vereceğiz biz. Came elbise demek.
Yani örtü anlamında. Zi ismin dendan ekini veriyor. Aşk, aşk manasında oradaki ya tekliği ifade ediyor. Yani bir aşk, bir tür aşk anlamında. Çak, yarılmak. Şut, olmak. Şimdi diyor ki her kira, her kime veya her kimin came, elbisesi, zi işk, zi işki, aşkından çak şut, yırtılırsa, yani her kimin elbisesi, her kime ait kişiye, kim olursa olsun, herhangi bir kimseye ait olan elbise bir aşk sebebiyle yırtılırsa. Şimdi insanın elbisesi insanın süsüdür. İnsan bu dünya hayatını yaşarken, bu dünya hayatının içinde elinde olan elbiseleri saydığımızda bitmez. Makam bir elbisedir. Servet bir elbisedir. Bunların hepsi bilgi bir elbisedir. İnsan bunların arkasına saklanarak kendini güçlü hisseder ve çevresindekilerin karşısında farklı bir duruş sergiler. Ama aynı zamanda da ilahi iradenin önünde olumsuz manada bir duruş sergiler. Mesela Firavun güç elbisesine büründü. Ena rabbukumul a'la dedi. Oradaki insanlara ben sizin en yüce efendinizim, tanrınızım dedi. Çünkü Mısır'da çok tanrılar vardı. Firavun kendisini o halka seslenirken ben sizin en yücenizim dedi. Sihirbazlara aynı sözü söyledi. Niye bunu söyledi? O dünya hayatının bir menfaati olan bir elbiseye bürünmüştü. Biz şimdi sadece bu elbiseye bürünerek değil. Şimdi insan bir elbiseye bürünüyor. Onun o elbisesi bir müddet sonra putu olmaya başlıyor. Ona put oluyor. O ona öyle bir tapmaya başlıyor ki makam asla vazgeçemiyor. Servet, o servete kavuşabilmek için bir kısım haramları işliyor. Şöhret, şehvet, arkası alır gider. Diyor ki kim, kim, herhangi bir kimse bir aşk sebebiyle elbiseyi yırtsa, kime ait olan aşk? Allah'a ait. Yani Allah'a olan aşkından dolayı dünya süslerini yırtmayı başarsa, nasıl başaracak onu? Yani üzerimizdeki elbiseyi böyle jilet atalım, paramparça mı yapacağız? Hayır. Kural ne? Allahu Zülcelal'in rızası olmayan işlerden kendini geri çekmek.
Çok zor bir şey bu. Yani insan hayatında öndeki nimetleri terk ederek, yakın nimetleri terk ederek uzak nimeti tercih edebilmek zor bir iş. Mevlana Hazretleri diyor ki, bir aşk sebebiyle kim elbisesini yırtmayı başarabilirse, yani dünya nimetlerinden kendini sıyırmayı, çünkü elbise yırtıldığı an ne görünür? Ten görünür, beden görünür. Onun içinden insan çıkar. Topkapı Sarayı'nda Sultan Fatih'in vefat ettiği anda üzerindeki kıyafeti ben görmüştüm. Kıyafeti çıkaramıyorlar normal. Ne yapıyorlar? Makasla kese, yırtarak çıkartıyorlar bedeninden. Onu oraya sergilemişlerdi. E şimdi bir insan çok sıkıntısı varsa düğmelerini çözmekle kimse uğraşmıyor yani, hemen kalbini kurtaralım diye. İnsan bedeni dünya elbisesinden ancak böyle yırtılarak, oraya da o tabiri özellikle kullanıyor. Yani canın tenden ayrılmaya uzun bir vakti yok. Bir aşk sebebiyle dünya elbisesinden kurtulabilmek için böyle kibarca yavaş yavaş aman ceketin ütüsü bozulmasın, gömleğin düğmesi kopmasın demeyeceksin diyor. Bir anda parçalayarak atacaksın ki kendini ilahi iradeye teslim edebilesin. Kim aşk sebebiyle elbisesini yırtmayı başarır, dünya nimetlerinin içinden çıkar, bedenini öbür tarafa aktarırsa, o, o zi hirsu aybi külli pak şud. O kişi hırs ve ayıp denen bütün çirkinliklerden pırıl pırıl olur. Yani onun üzerinde artık hırs denilen bir şey kalmaz. Çünkü dünyayı terk etti. Ayıp denen, insanların ayıplayabileceği, şimdi kimin, kişilerin ayıplama şekli farklı. Biri, af buyurun, zinayı ayıplar, biri yalan konuşmayı ayıplar, biri namaz kılmamayı ayıplar, biri namazda huşusuzluğu ayıplar, biri sadaka vermemeyi ayıplar, biri de helal ve haram konusundaki gevşekliği ayıplar. Diyor ki, böyle bir başarı gösteren, o dünya menfaati içinden kendini böyle elbisesini paramparça ederek çıkan ve Hakk'a teslim olan kişi var ya diyor, bütün ayıplardan ve hırslardan pırıl pırıl olur. Bunu başardın mı diyor, konu kapanmıştır. Şimdi tabii Mevlana'nın böyle söylemesi lazım. Bizim de böyle dinlememiz lazım. Ama bu iş çok zor bir şey. Yani bir insan tek başına bu yolculukta acaba bu ayıpların içinden çıkmayı başarabilir mi?
Yani tek başına çıkmak çok zor. Bir örnek lazım. Dünyaya değer vermeyen bir örnek. Ama dünyadan vazgeçmeyen bir örnek. İkisi aynı şey olacak. Yani tek kanatlı bir kuş olmak yok. Çift kanatlı kuş olacak. Bir tarafta din yönünde onu uçuracak, öbür tarafta dünyada uçuracak ama onun çatısı altında haramlar olmayacak. Hazreti Mevlana dervişlerine ve kitabını okuyanlara bunu söylüyor. Başarmak istiyor musun diyor bu dünyada. İstiyorsan üzerindeki dünya sevgisi dolu olan elbiseyi yırt at, kendini ayıplardan, kusurlardan arınmış hale getir. Böyle olursa ne olur? Herkesin sevgilisi olursun. Dünyadakiler de seni sever. Ahirete göç ettiğin zaman da sana muamele düzgün olur. Allah Celle Celaluhu doğru anlayarak elbiseyi doğru çıkarmayı, doğru elbiseyi de giyebilmeyi nasip eylesin. El Fatiha.